Babasının parasını mı hibe ediyor? Kime sordu?
Yok, sizin bizim paramız.
Kime sordu? Onu hibe eden adam. seksen üç milyonun hakkı var o parada. Önce bir açıklasın o parayı nereden aldı? Kime veriyor? yüz yirmi sekiz milyar dolar uçtu. Arkasından kırk, eksi kırk yedi milyar dolar. Nereden baksan sağdan bak soldan bak iki yüz milyar dolar. E bunun bir hesabını verin.
Bunları denetleyen bir kurum yok mu ülkemizde? Normal olarak yani.
E sen de biliyorsun ben de biliyorum.
Hayır, normal şartlar altında sayış.
Sayıştay. Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'na başlamadan önce Sayıştay'ı kurdu. Niye kurdu? Harcadıkları parayı, aldıkları yardımı denetlesin diye. Çünkü insandır. Bir tarafa kayabilir.
Tabii ki hata yapılabilir.
Tabii. Hiç kimse sütten çıkmış kaşık değil. Kurmasının amacı buydu. E şimdi Sayıştay denetimini sen çekiyorsun geriye. Ondan sonra ben yaparsam yaparım. Nasıl yaparsın sen ya? Ha? Bu ülke senin mi? Bu ülke senin değil. Sen gidicisin. Gidici. İlk seçimde hem de yargıya gidici ama. O dört yüz milyar liralık, dört yüz milyon dolarlık uçağa binip kaçamazlar. Hiçbiri kaçamayacak. Hiçbiri. O İngiltere'deki aldıkları evlerde oturamayacaklar. Devlet o evlerin hepsinin parasını el koyacak. Bu ülkede namuslu insanlar var. Reza Zarrab adamın arkadaşı. Şöyle dedi. Dünyada bir kişiye rüşvet veremedim. O da Türkiye'de bir gümrük memuruydu. Demek ki bizde namuslu insanlar var. Var bizde namuslu insan. A K P'nin içinde de var, C H P'nin içinde de var. İyi Parti, her partinin içinde iyi insan var. Öyle yok. Öyle yağma yok. Veremez. Kimse kimsenin parasını, hele devletin parasını öyle ben verdim olmaz. Neyi vereceksin sen ya? He?
Efendim, siz çok hükümetler gördünüz.
Sen kimsin? Evet, yetmiş beş yaşındayım.
yetmiş beş yaşındasınız. Allah sağlıklı sıhhatli ömürler versin. Ee, bu derece bir israf gördünüz mü piyasada?
Hayır. Bu derece hırsızlık da görmedim. Ben hayatımda hiçbir devlet memurunun altı maaş birden aldığını görmedim. Karısıyla beraber alıyor. Ve utanmadan bir de kızdırmayın beni diyor. Ulan sen kimsin beni tehdit ediyorsun? Sen kimsin? He? Ben halkım. Benim paramı alıyorsun sen. Ben sabahleyin elimi yıkadığım zaman, evde gazetemi okumak için elektriği açtığım zaman vergi veriyorum. Benim paramla sen çalışıyorsun, beni tehdit edeceksin.